Çanakkale Deniz Zaferi. Osmanlı Devleti'ni hasta adam olarak tanımlayan düşman devletleri, zamanın en güçlü ve gelişmiş silahlarına sahip binlerce kişilik ordusuyla altı Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Boğazı'na dayanmışlardı. Şark sorunu olarak ifade ettikleri Türkleri önce Avrupa'dan, sonra Anadolu'dan, daha sonra da ortadan kaldırmak için yaptıkları planın artık son aşamasına gelmişlerdi. Fakat emperyalist devletler son darbeyi vurmak istedikleri Osmanlı Devleti'nden on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günü büyük bir darbe yemiştir. Çanakkale Zaferi, Osmanlı coğrafyasında ve İslam dünyasında büyük bir sevinçle karşılanmış, düşman cenahı büyük bir hayal kırıklığına uğramıştır. Bu zafer sonucunda Rusya'ya yardım götürülememiş, savaşın süresi uzamıştır. Çanakkale Boğazı'nı geçemeyeceğini anlayan İtilaf Kuvvetleri, yirmi beş Nisan'da başlayacak olan kara harekatına kadar yeniden hazırlıklara başlamışlardır. Böylece Türk askeri İslam'ı kuşatmış olan bu şiddetli karanlık ve hüsrana izin vermemiş, düşmanlara karşı büyük bir darbe vurmuştur.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.